Nedim Şener, Hürriyet Gazetesi. Möz grubu FETÖ elebaşının yeğenlerinin ihbar ediyor. Gülen ABD'yi terk etmeye hazırlanıyor. Fethullahçı terör örgütü yöneticileri ve mensupları tüm hesaplarını Millet İttifakı ve Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun seçilmesine bağlamıştı. Ancak seçim sonuçları FETÖ mensuplarının planlarını da alt üst etti. Büyük gruplar halinde yurt dışına kaçmaya çalışıyorlar. Diğer yandan da uzun yıllar saklanan önemli bazı FETÖ'cü isimler yakalanıyor. Bunların arasında FETÖ elebaşı Gülen'in yeğenlerinin bulunması dikkat çekiyor. Bu gelişmede örgüt içi güç savaşı etkili oluyor. Dört gruba ayrılan örgüt üyelerinin yolsuzluk, taciz ve tecavüz konularında birbirlerini suçlarken açık ve gizli biçimde birbirlerini ihbar etmeye başladığı da bildiriliyor. Dört grubun güç savaşı. Şimdi konuyu baştan anlatayım. FETÖ'cüler, elebaşı Gülen'in sağlık durumunun kötüleşmesi, örgüt üzerindeki kontrolü yitirmesi ve ölümü sonrası liderlik savaşı nedeniyle kendi içinde gelenekçiler ve yenilikçiler, yani MÖZ, Mustafa Özcan grubu ve Barbaros Kocakurt grubu olarak güç savaşına giriştiler. Gülen'den doğan yönetim boşluğu ise her grup kendi adına manipüle etmeye çalışıyor. Son olarak Fethullahçı terör örgütünün sosyal medya imamı olan ve Gülen'in sır küpü Cevdet Türkyolu tarafından yumruklanılarak çiftlikten kovulan Osman Şimşek, Gülen'in yönlendirilen konumunda olduğunu açıkladı. Osman Şimşek'in itirafları hatırlanacağı gibi Fethullah Gülen'in sağ kolu olan Cevdet Türkyolu, Gülen'in sosyal medya sorumluluğunu üstlenen Mollası, yani Osman Şimşek'i bir ifşa mektubu yüzünden darp etmişti. 10 kadar ülke imamı Cevdet Türkyolu hakkında aşırı serveti konusunda Gülen'e bir mektup yazmış. Osman Şimşek de Mustafa Özcan'ın engel olma çabasına rağmen Türkyolu'nu yolsuzluklarının anlatıldığı mektubu Gülen'e vermişti. 1999'dan beri Gülen'in yanında yer alan, sır küpü olarak bilinen Türkyolu, Osman Şimşek'i yumruklamıştı. Osman Şimşek'in 14 Mart 2021'de Twitter'da konuyla ilgili açıklama yapmasıyla örgüt tabanı ikiye bölünmüş. Ardından Osman Şimşek örgütün tepe yönetim grubu olan Ali Heyet tarafından hain ilan edilerek çiftlikten kovulmuştu. Türkyolu da çiftlikten uzaklaştırılmış. Ancak bildikleri nedeniyle geri çağrılmıştı.
Bu zamana kadar sessizliğini koruyan Osman Şimşek, yaklaşık 2,5 sene sonra FETÖ'cü Asım Yıldırım'ın programına katılarak bir takım açıklamalarda bulundu. 15 Temmuz darbe girişimi sırasında Gülen'in yanında olan Osman Şimşek'in, FETÖ'cü Ahmet Dönmez tarafından dile getirilen, örgütün 15 Temmuz darbe girişiminin içinde olduğuna dair açıklamalarını doğrulayan sözleri örgütte panik yarattı. Hem Osman Şimşek hem de Dönmez, FETÖ'nün içinden bir grubun darbeye katıldığını açıklığa onaylarken fikirleri yönlendirilebilir dedikleri Gülen'i ise korumaya devam ettiler. Çiftlikte infaz korkusu var. Firari FETÖ'cü Önder Aytaç da Şimşek'in itiraflarının Firari FETÖ'cü Ahmet Dönmez'in daha önceki yazı dizisinde anlattığı örgüt içi kavgaların birinci elden doğruluğunu ispat etmekten başka bir işe yaramadığını yazdı. Aytaç, Osman Şimşek'in FETÖ elebaşı Gülen'in dizinin dibinde yetişmiş biri olduğunu söylerken Şimşek'in itiraflarının örgüt tabanında tahmin edildiğinden çok daha büyük ve olumsuz sonuçlar doğurabileceğini, Gülen'in manipüle edildiğinin bizzat talebesi Şimşek tarafından doğrulanmasının örgüt üyelerinin sözde fetva ve talimatlara güvenini sarsacağını ileri sürdü. FETÖ'cü Aytaç da Mustafa Yeşil başta olmak üzere uzun süredir örgüt içindeki yolsuzluklar ve hırsızlıklar konusunda birçok açıklama ve bilgi paylaşmıştı. Aytaç sosyal medya hesapları üzerinden benzer şeyleri yapıyor. Şimşek'in açıklamalarının FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in iade edilme ihtimalinin güçlendirildiğini söyleyen Aytaç, bu durumda örgüt içindeki bir yapının Gülen'i hedef alabileceği ihtimalini dillendirdi. Bunu da Gülen'in şu an bulunduğu kampta zannedildiği gibi güven içinde olmadığı sözleriyle duyurdu. Aytaç, özellikle cemaatin üst düzey yönetici kitlesi, olası iadesi durumunda Hoca Efendi'nin sessiz kalmasını sağlayabilecek girişimlerde bulunabilir sözleriyle de örgüt içinde infaz edileceğini ima etti. Darbe girişimi içinde olduklarını itiraf eden, yolsuzluk ve iç çatışmanın ayyuka çıktığı FETÖ içinde sadece Gülen'in değil, başka isimlerin de infaz edilebileceğini paylaşanlar bile var.
Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılmaya hazırlanıyor. Bir süre önce Pensilvanya'da yaşadığı çiftlikte zehirlenen Gülen'in kontrolü sağlamakta zorlanması nedeniyle hayati tehlike altında olduğu düşünülerek başka bir ülkeye gitme hazırlıklarını tamamladığı bildiriliyor. Örgüt içi çatışma nedeniyle hayati tehlike yaşayan Gülen'in kısa süre içinde yurt dışına gitmesi sürpriz olmayacak. 2017'den beri aranan FETÖ elebaşı Gülen'in yeğenlerinin yakalanmasının arkasında örgüt içi bölünme ve hesaplaşmanın olduğu ortaya çıktı. Gülen'in yeğenlerini, Gülen'in ölümü sonrası örgüt lideri olması beklenen Mustafa Özcan grubuna yakın isimlerin ihbar ettiği öğrenildi. Peki ihbarla yakalanan yeğenler? Yakalananlardan birisi Kaynak Holding AŞ bünyesinde faaliyet gösteren Işık Yayıncılık AŞ editörlerinden ve Gülen'in abisi Kutbettin Gülen'in kızı Asiye Gülen'le 2017 yılından itibaren imam nikahlı eşi Mustafa Çamyar. 22 Haziran 2023 tarihinde İstanbul Esenyurt ilçesinde örgüte ait Gaybubet evinde yakalandı. Asiye Gülen'le imam nikahlı eşinin 1 Haziran 2023 günü Pensilvanya'da firari olan FETÖ'cü elebaşı Gülen'in görüntülü görüşmesi yapıldıktan 20 gün sonra yakalanması ise dikkat çekti. Asiye Gülen yıllardır sır gibi saklanan Gaybubet evinde yakalandığında ise bir adet F serisi ABD doları ve 16.710 Amerikan doları nakit döviz ile örgütsel dokümanlar ele geçirildi. Elde edilen dijital materyallerde yapılan incelemede telefon rehberinde ABD menşeli numaraların kayıtlı olduğu, görüntülü görüşmenin yapıldığı 1 Haziran 2023 tarihli örgüt lideri Fethullah Gülen'le görüşmeyi içeren ses kayıtları bulundu. Bundan kısa süre sonra 14 Temmuz 2023 günü FETÖ'nün gaybubet evlerine yönelik İstanbul'da gerçekleştirilen operasyonda Fethullah Gülen'in kardeşi Mesih Gülen'in oğlu Selman Gülen, eşi Nur Gülen'le eşinin annesi Mine Öztürk ve babası Bekir Öztürk yakalandı. Kaçamayan örgüt üyeleri ise Türkiye'den olup biteni seyrediyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.